Hollanda Göçmenlik ve Vatandaşlık Dairesi, sahte evlilik ve partner başvurularına karşı yeni önlemler aldı. Artan sahte başvurular nedeniyle bu tür girişimlerde bulunan kişilere artık sadece oturum izni reddi uygulanmayacak. Aynı zamanda belgede sahtecilik ve yalan beyanda bulunma iddiasıyla soruşturma başlatılarak hapis cezası da gündeme gelebilecek. Son dönemde sahte evlilik başvurularında ortaya çıkan olumsuz örnekler, IND'nin ciddi tedbirler almasına neden oldu. Kendisini avukat veya danışman olarak tanıtan sözde arabulucular, oturum izni vaadiyle insanları kandırıp yüksek miktarda para alıyor ve ortadan kayboluyordu. Hollanda yasalarına göre iki kişinin esasen ilişki yaşamamasına rağmen oturum izni almak amacıyla yapılan evlilik veya partner başvuruları hem kamu düzenine karşı işlenmiş bir suç hem de göç sisteminin istismarı olarak değerlendiriliyor. IND, şüpheli durumlarda belediyeler aracılığıyla araştırma başlatıyor. Başvuru sahibinin evlendiği kişinin gerçek olmadığı veya ilişkiyi gerçekten yaşamadığı tespit edilirse, oturum hakkı sonlandırılıyor ve ülkeye giriş yasağı uygulanıyor. Yeni düzenlemeye göre, kişi ayrıca belgede sahtecilik ve yalan beyanda bulunma suçlamasıyla da karşı karşıya kalıyor. Bu durum hem oturum hakkının kaybına hem de hapis cezasına yol açabiliyor. Avukat İsmet Özkara, konuyla ilgili açıklamasında, sahte evliliklerin son dönemde ciddi şekilde arttığını ve sayıların yüzlerle, hatta binlerle ifade edildiğini belirtti. Özkara, özellikle sosyal medya üzerinden yayılan sözde oturum simsarlarının insanları tuzağa düşürdüğünü vurguladı ve vatandaşları bu tür yalanlara kanmamaları konusunda uyardı. Hem hapis cezası riski bulunuyor, hem de maddi olarak büyük zarara uğruyorlar. IND ayrıca, bazı arabulucuların bir şebeke gibi çalıştığını ve bu tür yolsuzlukların ortaya çıkması halinde durumun insan kaçakçılığı ve insan ticareti boyutuna ulaşabileceğini de belirtiyor.